Fed faiz kararını açıkladıktan sonra çok önemli söylemlerde bulundu. Biz de sizler için hem bu açıklamaların ne anlama geldiğini yorumladık hem de piyasanın gidişatını inceledik. A B D Merkez Bankası politika faizini sabit tuttu. Bu karar beklenen bir şeydi. Ancak asıl dikkat çeken karar sonrası gelen sözlü yönlendirmeler oldu. Powell para politikasında sabırlı ama dikkatli bir duruşa geçtiklerini söyledi. Yeni açıklanan ekonomik projeksiyonlara göre A B D ekonomisinin iki bin yirmi beş yılı büyüme tahmini yüzde bir nokta yediden yüzde bir nokta dörde çekildi. Bu, ekonomide yavaşlamanın başladığına dair açık bir sinyal. Ancak enflasyon beklentileri yukarı yönlü revize edildi. yüzde iki nokta yediden yüzde üç nokta sıfıra yükseldi. Yani fiyat baskıları halen güçlü. Bu ne anlama geliyor? Fed faizleri hızla indiremeyecek. Çünkü enflasyon henüz kontrol altına alınmış değil. Powell'ın basın toplantısında verdiği iki kritik mesaj vardı. Enflasyon hala hedefin üzerinde ve sıkı para politikasına devam etmek gerekebilir. Faiz indirimi opsiyonu masada. Bu ancak veriler net bir iyileşme gösterirse gündeme gelecek. Yani Powell ne şahin ne güvercin, daha çok tetikte bir kartal gibi. İzliyor, analiz ediyor ve gerekirse harekete geçeceğini söylüyor. Fed hala sert bir faiz indirimi sürecine başlamadı. Bu, likidite bolluğunun hemen dönmeyeceği anlamına geliyor. Ancak ekonomik yavaşlama belirtileri artıyor ve bu ilerleyen aylarda faiz indirimi beklentilerini güçlendirebilir. Özellikle Eylül ve Kasım ayları Fed'in faiz indirimi için daha uygun olabileceği dönemler olarak görülüyor. Bu da yaz aylarının kripto piyasası için toplanma ve pozisyon alma dönemi olabileceğini gösteriyor. Dot plot verileri iki bin yirmi beş içinde Fed üyelerinin çoğunun yıl sonuna doğru iki üç faiz indirimi beklediğini ortaya koydu. Yani tıpkı iki bin yirmi dört sonunda yaşandığı gibi. Bu arada nasıl faiz indirimi masada değilse faiz artırımı da masada değil. Çünkü Powell iki bin yirmi beşte faiz artırımı yapmayı planlamadıklarını ve temel senaryoları olmadığını söyledi. Enflasyon soğuyana kadar faizi sabit tutmanın daha doğru olacağını düşünüyor. Fed'in yönü artık ne söylediğinden çok ne gördüğüne bağlı olacak. Bu yüzden kripto yatırımcıları için önümüzdeki aylarda enflasyon, işsizlik, büyüme gibi makro veriler altın kadar değerli hale geliyor. Fakat açıklamalarda birden fazla kez şunu söyledi. İzliyoruz. Eğer önümüzdeki aylarda bazı pozitif veriler görürsek faiz indirimlerinin önünde engel kalmaz dedi. Trump geçen hafta sert çıkışmıştı ve faiz kararı sonrası tekrar çok sert çıkıştı. Powell en kötüsü, Amerika'ya milyarlarca dolara mal olan gerçek bir aptal açıklamalarında bulundu. Fed açıklamaları yıl sonuna doğru faiz indirimleri olabileceği yönünde. Muhtemelen iki kez faiz indirimine gidecek gibi. Tabii yapılan açıklamalara bakacak olursak yaz aylarında faizin sabit olması bekleniyor. Şimdi gelin Bitcoin ve altcoin'lere göz atalım. Bitcoin neden savaşa rağmen hala yüz bin doların üzerinde hareket ediyor ve daha da önemlisi neden durgunlaştı? Bu saatten sonra yükselişi nasıl olacak?
Bitwise yöneticisine göre
Right? Are we gonna see these omega candles where Bitcoin goes from a hundred to one twenty-five overnight?
Yes.
Or what, what do you think about that?
Yeah, I think that's exactly right. I think they're air gaps because I do think the selling is behaviorally driven. I think that's the only rational explanation for why it's essentially treaded sideways and then ripped and treaded sideways, seventy-two K and a hundred K. So I think it's behaviorally driven. What that means to me is once it releases its, its tether, which is an unfortunate word in crypto, once it releases its connection to a hundred K and it gets above that gravity, I do think it probably rips up to like a hundred twenty-five K. So I, I think it's going to be a punctuated equilibrium of fast moves and sideways movements as it sort of burns through these, uh, behavioral reserves.
Ünlü yönetici bunun sebebini de Bitcoin'in iki bin yirmi beş yılında çıkarılacağı toplam arzına ve E T F'lerdeki girişlere bağlıyor. Daha iyi anlatmak gerekirse iki bin yirmi beş yılının tamamında toplamda yüz altmış dört bin iki yüz elli Bitcoin çıkarılacak. Sadece Mayıs ayında ise yirmi altı bin alım yapıldı. Bir ayda çıkarılan toplam Bitcoin sayısı ise on üç bin beş yüzdür. Yani çıkarılan Bitcoin'den iki kat fazla alım yapıldı. O nedenle Bitcoin orta vadede çok daha yüksek zirveleri görecek gibi. Özellikle de borsalardaki Bitcoin sayısı rekor azalmalar gördüğü için yöneticinin bahsettiği gibi sıçramalar görebiliriz. Bitcoin'in yeri artık çok sağlam. Yani düşse bile kısa sürede yine gideceği yön yukarıdır. Peki altcoin'lerde durum ne? Onlar zarara uğratmaya devam mı edecek? Araştırmaya Ethereum'la başlayalım. BlackRock E T F'leri bugüne kadar yedi yüz elli milyon dolardan fazla Ethereum aldı ve daha bir tane bile satmış değiller. Bu da Ethereum'a güvenin olduğunu ve beklentilerin yüksek olduğu anlamına geliyor. Ethereum güncellemeleri yaklaşıyor ve bu güncellemeler hayata geçtikçe Ethereum'da değişimler görülebilir. Çünkü iki bin yirmi altı yılına kadar Ethereum'un on kat ölçeklenmesi bekleniyor. Ethereum'un daha fazla güçlenmesini görmek altcoin yatırımcıları için önemlidir. İlginç bir veri daha var. Kripto para yatırımcılarının hissiyatı altı Nisan'dan bu yana ilk kez düşüşe geçti. Her düşüş yorumunda sadece bir virgül üç yükseliş yorumu yer alıyor. Bu, daha önce toparlanma sinyali vermişti. Yani insanların negatif beklentileri sebebiyle altcoin'ler bir süre sonra yönünü tekrar yukarı çevirebilir. Tabii altcoin'ler için para girişi şu an çok sınırlı. Yani yine tüm olay Fed'in faiz indirimlerine çıkıyor. En az üç faiz indirimine ve birkaç aylık pozitif seyire ihtiyacımız var. Böyle bir durumda altcoin'lerde ancak toparlanmalar görülebilir. Bunlar olmadan işler daha zor diyebiliriz. Rekor kıran fakat kriptoya girmeyen bir stablecoin miktarı var. Bu girişler ancak ve ancak faiz indirimleriyle mümkün olabilir. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Bu arada sponsorumuzdan da bahsetmek istiyorum. Ön satışta olan TONDEX projesi kısa sürede bir nokta üç milyon dolardan fazla para topladı.
Eğer siz de ön satışa katılmak isterseniz videonun altına bıraktığım bağlantıyla projeye ulaşabilirsiniz. Aşağıdaki bağlantıyla buraya geldikten sonra cüzdanınızı yukarıdan bağlayıp alım yöntemi ve miktarını girin. TONDEX, Telegram'la sıkı şekilde entegre edilmiş Ton blockchain tabanlı bir merkeziyetsiz borsa platformudur. Amacı yedi yüz milyon Telegram kullanıcısını hedeflemektir. Siz de incelemek veya alım yapmak isterseniz videonun altındaki bağlantıya gidebilirsiniz. Piyasa hakkındaki düşüncelerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.